Çok yoruldum. Yemekte sonra yiyeyim. Gideyim şimdi. Üstümü çıkarıp uyuyayım diyecektim de.
Havuza mı girsem ki?
Ee, havuza mı girsem ki? Buraya da şenzok almam lazım.
Üstümü çıkarmadım.
<gasps> Üstümü çıkarmadım. Islak ıslak oldu.
Her tarafım sırılsıklam oldu.
Ah!
Aa.
Kafamı vurdum. Neyse bir daha atlayayım.
Çok eğlenceli.
Aa! Kafamı burama buraya vurdum.
Ama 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 biz kıyafetimle girdim. Evin içinde de ayakkabımla dolanıyorum. Saçmalık mı?
Evet. Neyse hemen çıkayım. Üstüme de biraz rahat bir şeyler giyeyim.
Bu elbiseyle durmaktan sıkıldım ben.
Sürekli sesim farklı geliyor. Neden acaba?
Bilmiyorum. Nedense.
Şöyle bir şeyler giyeyim bari.
Neler giyindim ben böyle ya?
Ceket çıkarayım ve kolyemi.
Kolye de çok sık.
Ay tuvalete gideyim.
Çok tuvaletim geldi. Ay.
Yaptım. Sifonu çekeyim. Tuvalet kağıdıyla kurulayım. Atayım.
Elimi yıkamadım.
Elimi yıkayacağız. Ay sabun bitmiş.
Biraz daha şey mi yapsam ki banyo?
Aynen biraz da banyo yapayım ya. Yok yapmayacağım. Alışverişe mi gitsem? Yok şimdi gitmeyeceğim.
Bence de alışverişe gideyim.
Birazcık uyuyacağım.